Evet çocuklar, biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Nereye gidiyoruz Havin?
Hastaneye.
Hastaneye gidiyoruz değil mi? Ne için gidiyoruz? Arkadaşlar çünkü Bedirhan'ın kafası mantar olmuştu. Onu bu sefer de kontrole götüreceğiz. Bakın saçları hepsi dökülmeye başladı arkadan. İkinci kontrole gidiyoruz değil mi Bedirhan? Hadi montunuzu giyin, inelim aşağı anneciğim, şimdi taksi gelecek. Hadi inin. Havin o ne gözlük anneciğim sen taktın?
Anne.
Gözlükle mi geleceksin hastaneye?
Evet, evet.
Biz çok uzak bir hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Üniversite hastanesine gideceğiz.
Anne.
İkinci aşamaya geçeceğiz. Bedirhan'ı laboratuvara koyacaklar.
Sen, sen Anne, sen bana gözüm.
Onu çıkar anneciğim, biz hastaneye gidiyoruz. Sanki gezmeye mi gidiyoruz? Onu çıkar Havin. Gel bakayım, onu çıkar.
Ay ay.
Hadi inelim artık. Havin montunu giyer misin? Bugün hava çok soğuk. Gene kış geldi arkadaşlar. Bilmiyoruz ya. Çok soğuk oldu gene. Hadi giy montunu, inelim aşağı anneciğim. Geç kalacağız zaten. Evet hadi montunuzu siz aşağı inin. Ben de üstümü giyip hemen geliyorum, tamam mı? Beni aşağıda bekleyin. Hadi siz aşağıda bekleyin, tamam mı? Hadi gidin siz. Ayakkabılarınızı giyin.
Benim ayakkabı aşağıda.
Azra sesinizi duymasın, tamam mı? Azra aşağıda. Biz Azra'yı götürmeyeceğiz çünkü okula gidecek, tamam mı? Hadi siz çabuk çabuk gidin, ayakkabılarınızı giyin, ben geliyorum hemen.
Ben
Ha, çocuklar siz arabaya bindiniz mi?
Hanımefendi arkaya geçsin.
Siz niye öne bindiniz? Hadi geçin arkaya. Hadi çabuk.
Hanımefendi.
Arkaya olmaz. Bak polis bizi yakalar. Çocuklar arkaya gidiyor.
Hanımefendi.
Hadi in artık. Hadi inin oradan.
Hanımefendi arkaya geçer.
Arkaya geçiyor. Çocuklar arkaya geçiyor. Büyükler öne geçiyor. Hadi hadi arkaya. Bedirhan oradan geç, oradan geç.
Bak.
Havin sen de. Havin.
Seni çıldırtma ha.
Bak Havin, bak Bedirhan geçiyor, sen de Havin geç. İn bakalım çabuk. Bak yoksa seni götürmem, aşağıda bırakırım seni.
Çıldırtma beni.
İn. Bin hadi, bin bin çabuk çabuk çabuk.
Anne.
Aa, anahtar sende mi? Baban nerede? Telefonu evde unuttu. Dur telefonu getirsin. Hadi in. Havin, Havin hadi kalksana kızım hadi.
Anne kalkamıyor ya. Bu çocuk.
Aferin hadi oturun. Oturun, emniyet kemerinizi de takın. Bakın burada emniyet kemeri var. Yaslanın yaslanın. Hadi aferin. Sen niye montunu çıkardın Havin?
O benim kendime. Ben çıkarmıyorum ben.
Bedirhan yaslan. Bak polis bize yakalamasın, tamam mı? Kurallara uyacağız.
Ben şurada kendime kendime Açtığında bana inanacak mı?
Efendim. İğne mi? İğne vuracaklar belki sana, bilmiyorum Bedirhan.
Anne.
Korkuyor musun iğneden?
Anne.
Korkmuyor musun?
Ee.
Tamam o zaman bir tane senin popona vuracaklar. Bir tane.
Hayır.
Vallahi sadece bir tane vursunlar.
Evet kafama.
Kafana mı vuracaklar?
E.
Tamam kafana vursunlar bir tane ya da koluna vursunlar.
Hayır.
Ağlayacak mısın?
Hayır.
Korkuyor musun? Bak sen korkmuyorsun ki.
Hayır.
Bak Havin hiç ağlamamıştı değil mi Havin?
Ha, ben ameliyat olurken bana Kolumu iğne yaptılar, ben hiç ağlamadım.
Evet, Havin hiç ağlamadı ve elinde de hep kalmıştı.
Ben ağladım.
Evet sen çok ağladın Bedirhan. Bu sefer ağlama, tamam mı?
Benim ablam da, sana bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Benim ablam da ağlıyordu hastanede. Bu da ağlıyordu.
Evet Havin. Bu da ağlıyor. Senin ablan da ağlıyor. Sen tek ağlamıyorsun. O zaman herkes sana benzesin, tamam mı Havin? Sen çünkü sen cesur bir kızsın.
Ha. Anne başka kızlar da ağlamıyor.
Başka kızlar da ağlamıyor. Güzel böyle cesur çocuklar ağlamıyor.
A- Anne ben de ağlıyorum. Ben de baba da sen de ağlamıyorum.
Evet ben de ağlamıyorum. Baban ağlıyor bence, değil mi? Babası sen ağlıyordun yineden. Babası sen ağlıyor muydun?
Ağlıyorum ağlıyorum.
Baban ağlıyordu anneciğim.
Gözlerim doluyor kanka.
Bir kere iğne vurdular babana, senin baban ağladı bebek gibi. Senin baban bebek. <laughs> Senin baban bebek gibi ağlamıştı. <laughs> Ama ne yapayım? <laughs> Senin baba sen çok komiksin. Sen bebek misin?
Ben de verir misin?
Bebek gibi ağlamıştı.
Ben bebeğim evet.
<laughs> Biz ağlamıyoruz değil mi? Bedirhan sen ağlamıyorsun. Biz bebek değiliz. Senin baban bebek.
Anne bu ağlıyor o doktorda. Aa bacağım.
Evet anneciğim.
Bacağım oturdu.
Hadi otur otur bakayım, bak ablanın şeyini bacağını uzat.
Çekil. Bacağım. Bacağım. Bu çekil bir bacağımı.
Hey. Hadi otur anneciğim, bak Havin'in şeyi, Havin'in ayağına mı basıyor? Hadi oturun, tamam oturun oturun.
Bakayım onu.
Oturun, polis bizi yakalar. Oturun oturun, emniyet kemerinizi yakalayın.
Ayağını ayağını kaldı.
Emniyet kemerinizi takın, geri yaslan yaslan.
Hadi oradan çık.
Çocuklar oturur otur.
Otur.
Otur hadi Bedirhan, otur anneciğim. Havi nereye götürdün kardeşini?
Hastaneye.
Hastaneye mi? Bedirhan bayılmış galiba. Bedirhan bayıldın mı? Bedirhan bayıldın. Hadi götür doktor odasına götür. Hadi götür, sür sür.
Ne?
Havin bu tarafa, bu tarafa doğru, bu tarafa. Bu tarafa getir. Bu tarafa doğru getir, bu tarafa doğru getir. Geri gel, geri gel. Geri gel, gel, gel. Dön, dön, dön. Bu tarafa doğru getir. Hadi sür, sür. Doktor odasına gideceğiz. Doktor odasına gidiyoruz. Havin, Bedirhan kendine geldi mi? Ne oldu anneciğim?
Çok acıyor.
Kolun çok mu acıyor? Kan verdik ya o yüzden, ama gördün mü Havin? Bedirhan hiç ağlamadı. Biraz ağladı sadece. Az ağladı.
Anne ben de bir süre ağladı. Ben anne.
Hayır az ağladın değil mi Bedirhan? Nereye iğne yaptı?
Anne ama sen marketteydin.
Koluna iğne yaptı. Oş.
Anne anne anne.
Ha.
Hani sen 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 markete gittin, sesini duymadı ki. Böyle şok oldu böyle.
Çok mu ağladı? Öyle çığlık mı attı ben giderken? Ünal gerçekten öyle mi yaptı? Çok mu bağırdı iğne yaparken ona?
Ha, çok bağırdı.
He Bedirhan.
Ağladı.
Ama Bedirhan diyor ki ben az ağladım değil mi? Az ağlamış. Siz ne yalan söylüyorsunuz? Yalan söylemeyin. Ben size inanmıyorum. Bedirhan değil mi? Sen ağlamadın.
Değil mi Bedirhan? Bakayım nereye ne iğne yaptı? Kim yaptı? Abi miydi kız yoksa abla mıydı? Abi miydi?
Abla.
Oş, ne kadar çok acıyor.
Hayır anne abla.
Baba öpsün geçsin, baba öpsün geçsin.
Anne o abla abladır.
Heh. Şimdi sonuçları birazdan alacağız, sonra eve gideceğiz, tamam mı? Size yola bir şey alacağım. Ödül olarak size bir şey alacağım. Çünkü Bedirhan iğne oldu, ağlamadı.
Evet.
Evet. Hadi şimdi gidiyoruz sonuçları almaya. Hadi gidelim hastaneye. Gene sonuçları almaya gidelim. Hadi gel. Hadi gidiyoruz sonuçları almaya. Yürü yürü yürü, yürü. Koş koş koş. Bakın şimdi ne çıkacak. Hadi gidiyoruz. Hadi Havin arkaya geç. Hadi gidiyoruz.
Benim.
Hadi eve gidiyoruz. Bir, birlikte in ha Bedirhan. Şimdi kan sonuçları çıkmadı. Çok geç çıkıyor. Biz de yarın gelip almaya yarın gelip alacağız, tamam mı?
Bir sürü parka gideceğiz.
Evet. Yarın gene geleceğiz hastaneye, tamam mı?
Anne bir sürü parka gideceğiz.
Oyun parkına mı gidelim?
Evet.
Hayır, oyun parkına gitmiyoruz. Biz oruçluyuz anneciğim. Çok yorulduk burada. Şimdi eve gideceğiz.
Hayır, hayır.
Yarın kan sonuçları almaya gelince gelip alacağız, tamam mı?
Hayır.
Tamam mı? Gene gel, gene geri geleceğiz. Yarın sonra parka götüreceğim seni burada. Kolun acıyor mu hala?
Hayır. Hayır.
Kolun acıyor mu? Hadi biz artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Yarın gene tekrardan geleceğiz.